Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Doğukan Oyunda kanalındayız yine. Ee, bugün sizinle beraber ne yapacağız? Ev yapacağız demiştik en son videomuzda. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Yalnız o en son videomuzu paylaşmadım, yani çektim. Şu an söylüyorum. Bilmeyenler bilmiyor çünkü paylaşmadım. Ee, evet, şimdi yatacağım. Ee, bugün Minecraft'ta kendimizi bayağı bir geliştireceğiz. Ee, sonra da şey yapacağız. Kendimizi bayağı bir geliştirdikten sonra e, ev yapacağız. Çok güzel, düzgün bir ev yapacağız. Onun için biraz oduna tabii ki ihtiyacımız var. Ee, odun toplayacağız biraz. Ee, bu videomuzu biraz kısa tutmaya çalışacağım. Evet. Evet, kıralım. Baltamız var. Niye elle kırdıysam? dört, beş. Beşinciye geldik. Baltamızı kırdık. Şöyle kır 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 kır. Tak. Evet, güzelce kıralım. Evet arkadaşlar. Şöyle bayağı bir odun toplayacağım. Sonra ev yapmak için bunları kullanacağım. Evet. Ah. Minecraft gerçekten çok iyi bir oyun. Oynayan oynuyor. Evet, yetişmiyoruz, yetişebildiğimiz kadarını kıralım. Neyse. dokuz tane kırdık. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz tane kırdık. <clears throat> Şimdi gelelim, devam edelim. Biraz daha odun kıralım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız videolarıma çok sevinirim. Büyük bir kanal olmamız için, tanınan bir kanal olmamız için yardımınıza çok ihtiyacım var. Lütfen abone olun kanalıma ve videolarıma like atıp yorum yapın. Ee, bu arada bilgilendirici short videoları da açacağım Minecraft'ta nasıl ee, işte Nasıl eşyalar kullanılır? Bazı arkadaşlar bilmiyor bazı eşyaların ne sebeple kullanıldığını. <laughs> Burnum tıkalı. Genelde videolarda hasta oluyorum. Ee, paylaş işte kanalıma abone olup like atın kısacası. Daha fazla uzatmayayım. Büyük bir kanal olalım. Ee, yani bilgi videoları paylaşacağım. Nasıl, hangi ürün ne sebeple kullanılıyor. Örneğin mesela lama, örnek veriyorum. Lamaya nasıl e, sandık takılır? Mesela örneğin, örneğin. Yani öyle videolar çekmeyi düşünüyorum tabii ki. Biraz büyürsek, biraz büyük bir kanal olursak bu bizim için biraz daha iyi olacaktır. Ee, evet, şeyimiz kırıldı. Yeni bir tane yapacağız. Mecburen elle kazalım. Kıralım daha doğrusu. Ee, yeni bir tane balta yapmayı planlıyorum tabii ki de. Kömürüm de var. Güzel bir ev yeri bulacağım. Düzgün. Evet. İlerleyelim. Kendimize bir tane şey yapacağız. Balta yapalım. Ee, tekrar balta çünkü bize çok lazım olacak bir ürün. Çok bize lazım olur. Şöyle ilerliyoruz, ilerliyoruz. Şu at çok güzel. Bir eğer yapabilseydim şu atı alacaktım. En azından hız var. Hız. İstediğim yere hızlıca ulaşabilmem için çok önemli olurdu. Neyse ki birçok ürünümü şey yaptım. Bir tane de ev yapsam, ev ihtiyacımı karşılasam benim için çok iyi olacak. Her malzemeyi kaptım. Kömüründen ta toprağına kadar. Mesela toprağı cam yapmak için kullanacağım. Bir daha top, e, yani toprak dediğim kum. Kum toplamaya gitmeyeyim. Bütün malzemelerimi alacağım. Sıkıntısız bir ev yapacağım. Onun için biraz fazla odun toplamayı istiyorum. Sonra ileride senaryolar çekeceğim. Mesela kamera yokmuş gibi davranarak bazı videolar çekeceğim. Ee, işte ya öyle olacak tahmini, yani emin değilim tabii ki. Çünkü e, bazı bağlanabileceğim pek bir kişi yok. Yani Minecraft'ı güzel oynayan. Ondan dolayı büyük ihtimalle tek devam ederim. Evet. Bayağı bir büyük orman meşesi. iki altmış dörtlük toplasam da olur. Fazla olsun da az olmasın. Kıralım, kıralım. Güzelce bütün hepsini kıralım.
Evet, şimdi bütün bunların hepsini toplayalım. Evet. Videomuzu pek uzun tutmayacağım. Kısa kısa tutacağım. Başta da dediğim gibi. Videolar uzun oldu mu bazen insan çok bunalabiliyor. Tek seferde izleyebileceğimiz. Ama bunu yorumlara göre zamanla belirleyeceğiz. Çünkü az bir aboneye sahibiz. Videolarımı izleyerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, çok güzel olur benim için gerçekten bunu yaparsanız. Evet. Arkadaşlar, Minecraft dünya çapında çok sevilen bir oyun. Yani iyi ki böyle bir oyun var. İnsanların yap, e, yani zekasını geliştiren bir oyun gerçekten. Bu doğru bir şey. Özellikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bence mimar olacak kişiler için eğer ki oyunda oynamayı seviyorlarsa Minecraft oyunlarını tavsiye ederim kesinlikle. dokuz tane odun daha toplarsak altmış dörtlük odunumuz olacaktır. bir, iki, evet, üç, dört ve beş. Evet, beş. Bir dört tane daha. altı, yedi, yedi, evet. sekiz, dokuz, iki tane daha topladık mı tamam. sekiz, dokuz, tamamdır. Çok okey. Tam bir altmış dörtlük şey topladık. Çok iyi oldu bizim için. İlerleyelim. Ev yapmalık bir yer bulalım şimdi. Ya da biraz daha taş, biraz daha taş mı kırsam, ne yapsam? Taş bulabilseydim şuralarda bir yerlerde taş kıracaktım. Şöyle sahile yakın bir yerde çok güzel bir video çekecektim. Bu arada hiç acıkmadım ve buna çok mutluyum. Hiç acıkmadığıma çok sevindim. Evet. Şuraya atlıyorum.
Ah taş ya taş ya toplanmıyor. Açıkta bir yer olsa toplardım da. Şimdi hiç toplasım yok yani. Şu açıkta olsaydı da taş toplardım. Açıkta da değil. Şöyle şuraya mı yapsam direkt ev ya? Şu karşı adaya mı yapsam? Bir şu karşı adaya gideyim. Şuraya gelelim. Burada var mı güzel bir yer? Yoksa eski yere yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Güzel bir yere benziyor ya. Bir yere benziyor. Bir de şu tarafa geçelim. O yarım şey de ayağımda bot var. Bir tane inek öldürmüştüm. Ondan çıkan dört deriyle bir tane bot yaptım. Atsam survival moddayız. Lazım olacak illaki. Ee, atmasam da envanteri dolduracaktı. Ben de direkt bir tane deri bot yaptım. Arkadaşlar ya bir bulamadık güzel bir yer ev yapmak için. Ev yapacağım yeri bulduktan sonra e, ürünlerimi hazırlayacağım ve videoyu burada bitirmeyi planlıyorum. Biraz da taş kırayım. Belki hiç bitirmeden de bırakabilirim ya. Elime kazmayı aldım. Biraz taş kıralım. Ama taş güzel ya. Kazma da gitti. Madem kırdık elle devam edelim. Toplayalım bu dördü. Çıkalım bir tane yer bulalım. Artık videoyu bitiririz yavaştan diye düşünüyorum. Şuralara bir yere yapsam evi mükemmel olabilir. Ama çok karışık da olabileceğinden dolayı yapmıyorum. Evet. Şurada takılı kaldık ya. Evet, çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, bayağı sessiz bugün ev. İnşallah nazar değdirmeyiz. Umarım ses mes gelmez. Ya burası güzelmiş bak. Şuraya yaparım, düz bir alan, temiz bir alan. En azından hayvanlar da gelip şuradan da hayvan avlarım. Yiyecek ihtiyacım için. Güzel oldu. Şimdi ekipmanlarımı yapıp videoyu bitireceğim. Envantere gidelim.
Envanterden bir tane şeyimizi alalım bir. Aa, çalışma masamızı koyduktan sonra çalışma masamıza girelim. Öncelikle şöyle sizi koyalım. dört, sekiz, on iki, on altı, bir altmış dörtlük alayım değil mi ben? Şöyle bir altmış dörtlük. Ve altmış dörtlük daha aldım. otuz iki adet odunumuz da kalsın. Ah. yirmi dokuz adet odunumuz da kalsın artık. Bir dakika. Sen şuraya koyacağım. Sen şuraya, şunun üstüne ekleyeceğim. Şimdi şöyle koyacağım. Ee, şey yapacağım şimdi, kendime kazma falan yapacağım. Varken bayağı bir sopa yapıyorum diyorum. Evet. Yapıyorum ben be. Envanteri alalım şöyle. Elimi boşaltacağım. Da yatak nerede ya? Bizim yatak ha, en baştaymış, görmedim. Evet, şöyle seni şuraya aldık mı? Seni de şöyle, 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 şöyle. Bir kazma, iki kazma al, iki kazma alacağım. Bir de yedekten envantere. Şunu da şuraya alacağım. Bir balta envantere, bir balta da bana. Şöyle. Sonra sizin hep, hepsini şöyle, şöyle, şöyle koyalım. Evet, sizi de şöyle getirip bırakalım. Ee, üstünüze şey ekleyeceğim şöyle. Ee, taştan şey yapacağım. Taştan e, kılıç yapacağım. Taş kılıç. İş görür, iş görür, iş görür. Bir tane en azından kılıcımız olsun, lazım olur. Bayağı bir eşya yaptım. Bayağı bayağı bir yaptım bu arada eşya. Şöyle şu kırık taşları birleştirip şu üst köşeye koyalım. Seni de şöyle şu köşeye koyalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir eşya yaptık. Bu bölüm geliştik. Ee, şunu da kıralım. Evet, şunu da kırıp envantere alalım. Envantere aldıktan sonra videomuzu da bitireceğiz. Bir video, bir videomuzun <laughs> daha sonuna geldik. Konuşamıyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hepinize görüşürüz. Bay bay.